Ben 4 gündür size ağzımı açıp bir laf söyledim mi? 4 gün oldu, 4 gün.
Moruk burada kim senin eksi yemen için çabalar?
Kanka bizimkiler kil için. Ali nereye gidiyorsun?
Bu arabayı alacağım, benzini yok onun. Full.
Tam söyle o zaman kanka da birlikte yapalım.
Gazi küsmüş gidiyor tekrar. Böyle bir şey yok.
Gel ben süreceğim gel.
Sal Ali arabayı.
Gel gel ben süreceğim.
Yok abi sal.
Ben süreceğim.
Lan oğlum ben niye bir daha mal gibi... Hayır abi ben süreceğim sal. Ben mal gibi ölmek istemiyorum ya. Yere düştüğüm zaman kaldırılmak istiyorum. Of takımım geldi, etrafımda pir dönüyor. Biri oraya run koydu, biri buraya run koydu. Oh kalkıyorum ya. Artık şu hale geldim ben. Düştüm. Aha, koy tableti yere can böyle. Eline yere bırak. Zaten kaldırılamayacaksın oluyor. Düşmezsem hiç problem yok.
Vallahi birader ben buradaki kimse konuşmuyor zaten benden başka. Genelde hep biz seninle muhabbet ediyoruz. Herkes bir ses, ben konuşayım. Ben açıkçası haksızlık yaptığını düşünüyorum. Neden dersen de çünkü buradaki herkes senin için emek veriyor. Yani hepimiz tabii ki birbirimiz için emek veriyoruz ama oyunun içindeyken ölmemesi gereken tek insan sensin.
Bak yine dedin ki, bak dedin ki yine.
Pardon bu arada ben koydum. Heh.
Dedin ki yine herkes burada senin için emek veriyor. Nasıl ya?
Kanka oyunun içinde şurada öldürmemeye çalıştığım sensin yani. Ben kaç kere düştüğümde beni bırakın dedim. Kalkmam gereken yer riskli olduğu için. Bunun sebebi sen ölme diye. Ben bugün 2-3 kere söyledim bu lafı.
Şuraya.
Öyle bir konuşuyorsun ki sanki takım sen kill alma diye çabalıyor. Hani haksızlık yaptın dedim burada.
Hayır konu kill mil değil ki zaten.
Buradaki insanlar
Bak benim kızdığım konu abi burada düştün mü?
bak sen düştüğün zaman evet.
Bak burada düştün mü kardeşim, tamam mı? Lanet olası sen amigo rush mı atıyorsun?
Evet.
Defolup gider rush'ını atarsın. Biri beni mi kaldırıyor? Biri de benim yanımda beni kollar. Arkadan adam gelirse vurar. Arkadan
Kardeşim bak sen daha deminki fight'ta bak sen dinle, sen daha deminki fight'ta düşüyorsun.
vurur. Budur. Oyunculuk budur brom.
Ben arkaya dönüyorum. Senin önüne buz bırakıyorum. 8 saniyem var dönüyorum. 8 saniye doğru da adam düşürüyorum.
Bin şuraya.
Vallahi ben önünüzdeki duvarda araç gelirse onu tutmaya çalışıyordum orada.
Anlatabiliyor muyum?
Hemen önünüzdeki duvardaydım.
Bak ne diyorum, hepinizin bir savunması vardır. Biriniz rush tutuyor. Biriniz atanı öldürüyor. Biri beni kaldırıyor.
Ya Ali yanında kaldırıyor diye koşmaya çalışmadım.
Bize bunu anlatıyoruz.
Çocuk pencereden beni düşürecek çünkü koşmaya çalışırken. Çocuk zaten o sırada sen düşükken camdan atladı. Arka binada camdan atlarken ben çocuğu düşürdüm. O sırada da size bomba gelmişti.
Bak abi ben size şunu anlatmak istemiyorum.
Ben size gelmiştim.
Bak bro. Bunu attınız değil mi? Bak Allah aşkına ben hatalıysam hatalıyım. Bunu attınız mı? Ben buradan akım. Gazi beni kaldırıyor. Ulan biri gelip tamam mı bak. Attılan bomba benim aha da buraya düşüyor. Çekilin orada. Buraya düşüyor. Ben de burada kaldırıldığım için bize hasar verip duruyor bak. Ben buradayım. Bak verilen hasara bak, tamam mı? Benim arkama şuraya biri bunu atsa beni burada bizim biraderimiz biri kurtarır. Atılan bomba da aha da buraya düşerse ben geberirim. Haricen beni burada arkama düşen bomba beni öldürmez.
Ben de size bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani kolay bir şekilde benim orada kurtulma şansı varken ya da en kötü ihtimalle
Bot geliyor.
Watch out!
ulan şuraya bir V atarsın, tamam mı? Şöyle ben arada kalırız, Gazi'yle rahat rahat kurtuluruz.
Bir bot da buradan geliyor.
Canını yedim.
Watch out!
İki.
Rastgele rastgele iki şey atıyorsunuz böyle böyle. Gidiyoruz biz arkada.
<coughs>
Gerçekten benim gözümden izleseniz anlarsınız ya.
Burada da var.
Watch out!
Of kanka bazen dediğin gibi doğrudur. Bazen gerçi vallahi gerilmeye başladım. Bazen belki sen de bizim gözümüzden gözmen gerekiyordur. Şu an anladık kesinlikle çok mantıklı. Ama biz öyle bir pozisyondayız ki kanka dönemiyoruz. Canını yediğim dönemiyoruz. Hani Murat diyor ya geri dönsem düşürecekler diye.
Çocuk pencereden bakıyordu o yüzden tamam yine.
Ben sana buz atarken yayın tekrarını gözünü seveyim izle bak. Bak tek bir laf ediyorum. Yayın tekrarını izle. Ben sana dönüp buz atmaya çalışırken benim canım bir kalıyor. Ben ona rağmen gelip o buzu koyuyorum sana. Anlatabiliyor muyum? Yayın tekrarını da izleyebilirsin bu arada çok net bir şekilde.
Ya Ali benim yanıma nasıl geldi o zaman?
Oğlum buzları biz koyduk.
Ben pencere
Ali arkalarına gitti.
Güzel, düzgünce koyun buzu ne güzel ya.
spreyliyordum.
Biri sprey atıyor, biri
Oğlum ya. Kanka yayın bitince, yayın tekrar düşünce o pozisyonu izleyelim ben sana anlatayım.
ben de şunu anlatıyorum. Ben de diyorum ben mi suçluyum diyorum ya düştüğüm için. Bana onu anlatıyor.
Abi yok suçlu
Hiç kimse bu
Hayır kardeşim.
değilsin, suçlusun demiyoruz.
pozisyonda suçlu değildi.
Dostum şu an pozisyonda kimse suçlu yok.
O an
Suçlu yok yani pozisyonda. Olabilir, ölebiliriz. Arada yapacak bir şey yok. Elimizden geleni hepimiz yapıyoruz. Benim sana anlatmaya çalıştığım olay bu. Herkes gerçekten elinden geleni yapıyor. Sen diyorsun ki şunu yapmadınız, bunu yapmadınız, kafanıza göre takılıyorsunuz, ki şey yapıyorsunuz. Kanka biz vallahi bunları yapıyorsak eğer senin gözünde bunları hiç kimse isteyerek yapmıyor. Hepimiz seni kurtarmaya çalışıyoruz. Yeri geliyor seni kurtarmak için ölüyoruz. Çünkü burada yaşaması gereken sensin. Bunun hepimiz farkındayız.
Tamam ben de
Ama bazen kurtulamıyorsun moruk.
ona ayar oluyorum işte.
Başaramıyoruz yani. Anladın mı? Başaramıyoruz. Bazen elimizden gelmiyor.
Ben sizden biri de ölecek olsa bak sizden biri ölecek olsa bile ben bir sürü riske girip oynuyorum ya.
Bazen yanına gelemiyoruz. Ya emin ol, emin ol bizim
ya ben zaten her seferinde
Ben kaç kere
girdiğimiz risk de en az o kadar zaten.
zaten atlayıp geliyorum abi.
vuruluyorum eksi yedim.
10 maçın 9'unda ben koşarak geliyorumdur zaten, öleceğimi bile biz olsaydı ben yine geliyorum zaten.
Yani öyle bir konuşuyorsun ki bak bazen bu insanlar bunu yapmıyormuş gibi. Bu yanlış moruk. Ben sana bu yüzden konuşuyorum. Buradaki herkes sen ölme diye merminin önüne atlıyor zaten.
Hayır ben de size kızdığım konu şu, tamam mı? Ulan benim de kızdığım konu şu. Tamam benim için bak. Bak eyvallah biz diğer şimdi yanlış anlayacaklar da biz rankı kasarken dur bana şu kilisi
Araba.
Araba.
al, dur şunu.
Hey!
Ali'nin yanında biri var. Ben kaldırdım. Murat yardım et.
Can aşağıda yardım et.
Kalabalıklar dikkat edin. Bombam yok benim.
Aşağı aşağı Cihan abi bekle.
Sessiz ya.
40 55 56 var benim.
Ha, gel veririm.
Sal yan binaya geçtiler. Bir tık yavaş oynayın.
Nasıl oluyor birader? Nasıl öldürebiliyor burada ya?
Bir anda tam.
Can basman lazım. Yavaş oyna. Temiz mi? Arkadan. Eline sağlık.
Şimdi.
Bu nasıl oldu şimdi?
Vallahi yan binadan aşağı atladım.
Bilmiyorum kanka.
O sırada düştü. Ben de tam hakim değilim yani.
Nasıl yaşandı moruk?
Anlatamadım, anlamadım.
Açıkta nasıl öldü yani? Sen o evin içinde nasıl düşürdü bir de infazladı?
Ben zemin kata indim. Birini vurdum. İkincisini vurdum. Benim yanımda biri vardı. Sonra benim
Ben binanın içine hiç girememiştim. Çatıdaydım. Atladım şuraya düştüm. O sırada düştü, infazlandı.
rushladım, öldüm kanka. Benim suçumdu. Kusura bakmayın, özür dilerim.